Kürt seçmen aynı zamanda Kemal Bey konusundaki rahatlığı aslına bakarsan arka taraftaki o grupla da ilişkili. Çünkü o grup pek boş durmuyor. Çok çalışıyor. Seçmen toparlamaya çalışıyor. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezine bağlı bir doğu masası da kuruldu. Yani bölgeyle ilişkilenen aynı zamanda ama kendisi de batılı olmayan siyasetçiler, yani doğuda temsiliyeti olan insanlar.
Evet.
Bunun yanına özellikle SP ve DSP döneminden gelen bazı bürokratları da eklediğimizde çok güçlü bir temsiliyet de söz konusu oluyor. Ben o anlamlarda bütün bir yapının bir tür Voltran'la Erdal İnönü'yü oluşturduğunu düşünüyorum. Yani hepsi yan yana geldiği zaman bütün bu anlattıklarım.
Sonu benzer mi peki?
Sonu benzemesin umarım. Benzemez. Çünkü yani çok iyi bir pratik değildi şüphesiz. Yani bütün süreç güzeldi ama sonu çok iyi bitmedi. Sonunun benzeyeceğini çok zannetmiyorum. Çünkü o dönemden bir takım derslerde alınmış durumda. Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok sağlam adımlarla ilerlemeye çalışması, Kürt hareketi konusunda ileriye atılmadan olabildiğince sükunetli ilerlemeye çalışmasının mantığının altında bu yatıyor. Çünkü SP çok cesur hamleler yapıyordu. Çok hızlı şekilde öne atılabiliyordu. Türkiye'de Kürt sorunu konuşulamazken Kürt raporu yazabiliyordu. Cumhuriyet Halk Partisi bunların hiçbirini yapmıyor. Çünkü bunları yaptığı zaman ortaya bir hata çıkabileceğini düşünüyor, öngörüyor. Bu ne kadar gerçekçi ya da ne kadar nereye tekabül edecek bilmiyorum. Yani o konuda bir öngörüm yok. Ben de cesaretle siyaset yapılması taraftarıyım ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin en azından SP konusunda elde ettiği bir takım deneyimler var. Ben masada SP döneminden bazı siyasetçilerin olduğunu da biliyorum. Yani o dönem bakanlık yapmış bazı isimlerin, Kürt hareketiyle temas etmiş bazı isimlerin olduğunu, zaman zaman akil adamlık görevi görerek Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde o işi öyle yapmayın, şu şekilde yapın diyen insanların olduğunu biliyorum. O itidal oradan geliyor ama o itidal ne zaman işte bir taraftan altılı masaya nasıl yansıyacak kısmı da önemli. Çünkü altılı masaya bir süre boyunca aslında çok pozitif yansımıştı. Yani HDP'nin buraya doğru yaklaşıyor olması, bir takım mesajlar veriyor olması altılı masa açısından, altılı masanın pozisyonu açısından değerliydi. Akşener'in o dönemki açıklamalarını hatırlayalım. Son derece itidalli, ayakları üzerine basan, düşünerek, üzerine düşünerek yapılmış açıklamalardı. Ama bugün o aşamada özellikle Koray Aydın gibi aktörlerin baskısı sebebiyle yeniden o milliyetçi kökenlerine, İYİ Parti'nin o milliyetçi kökenlerine geri döndüğünü görüyoruz.
Evet.